Güzel yakışıyor. Evet, kenara. Diğerleri kenara. Bu taraf Spiderman'i destekliyor. Bu tarafta kedimizi destekliyor. Aslan pardon. Yavru olunca kedi oluyor ya. Yavru aslan hadi. İyi hadi aslan, ben de Galatasaraylıyım bak.
Harbi mi?
Harbi. Arkadaşlar başla deyince başlayacaksınız, tamam mı? Hiç beni dinlemiyor bu. Hadi. Eşit olsunlar. Gel sen de öne. Önce bir zıplayın yerinizde, bakayım yapabiliyor musunuz? Zıpla. Zıpla. Ana biz nasıl yarışacağız sonuna kadar? Zıpla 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 zıpla. Tamam, ben anladım. Kenara kenara. Biraz geri. Evet. Hazır. Başla. <laughs> Hadi. Hadi evet. <laughs> Devam. Ay ay dur, kenar kenar çekil çekil. Gel hadi gel. <laughs> Çok güzel ya bu. <laughs> Düşe kalka birinci oldu. İkisi de bir alkış alabilir miyim? Bravo. İkiniz de geçin standa. Ailenizle.
Dur abi, Turabi izlemiyor.
<laughs> Turabi. Bravo ya, harikasın gerçekten. Düştü baktım emekleyerek gidiyor. Yetmedi koşa koşa.